Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Rollercoin'de birkaç tane çok önemli güncellememiz var. Bunlardan bahsedeceğiz. Hadi videomuza başlayalım. İlk olarak geçen hafta parçalarla miner craftlamada bir yarışmamız vardı. Bu yarışma sonlandı. Sonuçlar bu şekilde açıklandı ve birinci miner 520 tane craftlanarak kazandı. Böylelikle ödül olarak RST %100 artırıldı ve Bitcoin %25 azaltıldı. Şuradan da bakabilirsiniz hemen RST 300 RST'ye çıktı. Bitcoin'in de 28.000'e düştü. Bu tabii ki bir hafta süre geçerli olacak. Bir hafta sonra tekrardan eskiye dönecek. Bir diğer duyurumuz, bugün haftalık satışta değişik bir konsepte gideceklermiş. 4 tane miner gelecek ve 4 elementten oluşan minerlar olacakmış. Belki yeni miner gelebilir veya eski minerları da bu konsepte uydurarak satışa sunabilirler. Bu kez 4 tane miner satışa sunulacakmış. Zaten bununla ilgili de bir duyurumuz var. Ondan da bahsedeceğiz şimdi. Ocak ayı ile ilgili bir yama notları paylaşıldı. 31 Ocak'ta site kısa bir süreliğine bir bakıma girmişti ve yeni değişiklikler oldu. Hemen şöyle bir Türkçe'ye çevirip bakalım. Şöyle aşağı doğru bakıyoruz. Zaten anket sisteminin değiştiğini daha önceden bahsetmiştik. Görmüşsünüzdür. Ancak şimdi anketlerle ilgili bir yarışma düzenleniyor. Haftalık olarak gerçekleşecek bu yarışma. Hemen şöyle bakalım buradan da. Burada görebilirsiniz zaten. Önceden burada leaderboard yoktu. Buradan sıralamaya bakabilirsiniz. Sıralamadakilere göre belirli bir ödül verilecekmiş. Şu anda 4 gün 14 saat kaldı bu yarışmanın. Burada gördüğünüz gibi birinci sıradaki 4 anket tamamlayarak 106 RLT kazanmış. Yani buradaki tutarlar ve sıralamanız anketlerdeki kazandığınız ödüllere bağlı olarak gerçekleşiyor. Yani buradaki bakın 5. sıradaki kişi 18 anket tamamlayarak 41 RLT kazanmış. Ancak birinci 4 anketle 106 RLT kazanarak işte birinci sıraya çıkmış. Yani ne kadar çok RLT kazanırsanız o kadar sıralamanız da önde olacak. Ona göre de yarışmanın sonunda havuzdan pay alacaksınız. Yani gördüğünüz gibi 9. sıradaki 56 anket tamamlamış. Yani bu da büyük bir şey ya. Bizim ülkemizde ne yazık ki anketler biraz sıkıntılı. Çok fazla anket çıkmıyor. Bu yarışma bizim için bayağı bir zor olacak.
Ancak yani elimizden geleni de yapmaya çalışacağız tabii ki. Hemen şöyle devam edelim. Lider tablosu işte nasıl çalışır diyor. RLT ödemelerini hesaplamanın yanı sıra kullanıcılara kazandıkları RLT başına puan verecekmiş. Yani 1 puan 1 RLT 1000 puan yapıyor. Böylece işte ne kadar çok RLT kazanırsanız az önce söylediğim gibi o kadar çok puan kazanmış olacaksınız. Ödüller turnuva tablosunda belirli yerler için belirlenir diyor ve haftanın sonunda bu sıralamaya göre de ödeme yapılacakmış. Yeni görev duvarı diyor. Zaten bunlar gelmişti daha önceden. İşte AE Studio, söz dediği neymiş? Adgem ve Teorem. Bunlar daha önceden gelmişti. Evet, uzun süredir beklenen bir şey daha gerçekleşti ve Solana ile artık para çekip para yatırma işlemlerini yapabileceksiniz. Yani elinizde Solana varsa siteye yatırabilirsiniz veya Solana kazımı yaptıysanız bunlar artık çekim yapabilirsiniz. Kripto arayışı diyor. Crypto Quest, yani geçenlerde gelmişti. Bir hafta süreyle haftalık görevleri yaptığınızda Dogecoin vermişti. Bunları yine yapacaklarını söylüyorlar. Yeni format olacakmış. Haftalık tekliflerde artık daha fazla madenci. Yani az önce de söylemiştik burada 4 tane miner var diye. Artık daha fazla teklif sunulacakmış. Daha önceden 3 tane geliyordu. Bundan sonra 4 tane veya daha fazla da olabilir. Tabii bunları bekleyip göreceğiz. Ve mini etkinliklerde de yeni bir format getireceklermiş aslında. Buna kesinlikle bayılacaksınız diyor. Yani oyunlar ve RLT harcamanın dışında belki farklı bir şekilde puan kazanma veya işte oyunlar daha fazla puan verir. Nasıl bir şey olacak bunu da göreceğiz artık. Yeni bir format gelecekmiş. Anket tamamlamakta sıkıntı çekenler için de şöyle bir yardımda bulunayım. Mesela burada var mı oyundan hemen bir bakalım şöyle mobil görevlerden. Bazı oyunlar var. Zaten bakın burada yeni gelmiş indir ve aç görevi. Hemen bunu yaptığınızda olacaktır. İşte Bybit indir ve aç görevi var. Bunları yapabilirsiniz. Bazı oyunlarda mesela evet bakın bu oyunda. Hemen şöyle bakalım görevlerine. İşte oyunu indirin diyor. 5. levele gel, 10. level'a gel, işte 25, 50 ve 75. level'larda Bunların hepsi bir anket sayılıyor. Yani bu oyunu indirip işte 5, 10, 1, 2, 3, 4, 5 tane görev var burada mesela. Bunu yaptığınız zaman sadece bu oyunla birlikte haftalık 5 anket görevinizi tamamlamış oluyorsunuz. Böyle oyunlara bakabilirsiniz. Böylece anket sıkıntısı çeken arkadaşlar da bunları gerçekleştirebilir. Bunun gibi birçok oyun var. Aşağı doğru inip bakabilirsiniz. İşte mesela burada 8, 40, 98 ve 250 seviyelere gelin diyor. İşte burada mesela 50, 100, 250 ve 500 seviyelere gelin diyor. İşte ya ödemelerine bakmayın. Çünkü buradaki önemli olan haftalık görevi yapıp burada hemen şöyle haftalık anket görevini tamamlayarak böylece haftalıktaki 10 RLT'mizi almaya çalışacağız. Anketlerle ilgili vereceğim taktik de bu şekildeydi. Son olarak bir de şöyle bir satışımız var. Hemen buraya da bakalım. Bu miner'dan 200 tane satış var şu anda ve 123 tane kalmış. İlk başta 350 RLT'den satışa koymuşlardı ve kimse almıyordu. Hatta Discord'dan da bayağı bir şey yazmışlar işte. Sonra bir duyuru geçti ve sizi dinliyoruz ve böylece 260 RLT'ye indiriyoruz dediler. Daha sonra da gördüğünüz gibi 200 taneden 123 tane kalmış. Sizler de bunu satın alabilirsiniz. Tabii ki size kalmış bir şey. Şöyle hemen marketteki fiyatına da bir bakalım bunun. Şu anda markette ne kadarmış? Markette de 251, 252 RLT civarı, yani oralarda satılıyor. Ne kadara satılmış? 239'a satılmış. 245'e satılmış. Oralara kadar da düşebiliyor. Takip edebilirsiniz. İsterseniz marketten alın veya işte 10 RLT farkla da, yani şu anki duruma göre 10 RLT tabii en düşük 245'e kadar düşmüş çünkü. Bu da size kalmış bir şey. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Gelmişken kanala abone olup videoya da bir beğeni bırakırsanız sevinirim. Hoşça kalın.